Ben on yedinci ligdeyken bu takımın sahasını kendi ellerimle kazdım.
So there's gonna keep cracking on and, you know, keep um, keep upsetting the odds, hopefully.
Eğer oyuncularım sahada koşmayacaksa başları büyük belada.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İngiltere'nin Dorking kasabasında bir grup arkadaş boş zamanlarında futbol oynamak için bir takım kurmaya karar verdi. Hiçbiri bu kararın İngiliz futboluna damga vuracağını bilmiyordu. Takımın ismi ayaküstü bir sohbette Dorking Wanderers olarak belirlendi. Kulübün kurucusu, başkanı, teknik direktörü ve hatta forveti bankacı Mark White'tı. Kaleye ise hayatında hiç futbol oynamamış ama uzun boylu olduğu için seçilen bir arkadaşı geçti. Takım böyle kuruldu. Başlangıçta işler hiç kolay değildi. Takım Crowley Amatör Ligi'nin dördüncü kademesine dahil oldu. Bu İngiliz futbolunun tam on yedinci seviyesi demekti. Üstelik oynayacakları bir sahaları bile yoktu. Kulübü kapatmayı düşündüler, sonra vazgeçtiler. Sonunda elektrik ve su bağlantısı bile olmayan boş bir tarım arazisi buldular. Oyuncular elleriyle sahayı inşa etti. İlk maçlarını sadece yirmi sekiz kişi izledi. Hatta oyuncuların aileleri bile başlangıçta pek ilgi göstermedi. Ancak takım sahada başarı kazandıkça ilgi arttı ve Dorking Wanderers inanılmaz bir yükselişe geçti. Ama bu yükseliş sıradan değildi. Bu ligler tamamen amatördü. Neredeyse her maç oldukça ilginç olaylar yaşanıyordu. Bir deplasman maçında oyuncuların yarısını taşıyan minibüs arızalanınca hakem maçı sekiz kişiyle başlamalarını istedi. Bunun üzerine zaman kazanmak için kale filelerini söküp denize attılar. Olaylar uzayınca eksik oyuncular yetişti ve tam kadro oynayabildiler. Bir başka maçtaysa kulüp sekreteri eksik kadro yüzünden sahaya çıkıp son dakikalarda iki gol attı. Ancak lisansı olmadığı için maçın iptal edilme riski vardı. Kulüp onun ismini lisanslı bir oyuncunun adıyla değiştirerek bu krizden sıyrıldı. Dorking Wanderers ilk on bir yılda tam yedi lig yükseldi ve sonunda onuncu lige çıktı. Ancak statları lig standartlarına uygun değildi. Bu yüzden bir üst lige çıkmaları yasaklandı. Yine de mücadelelerini bırakmadılar ve yetkililere yaptıkları itirazla dokuzuncu lige yükselmeyi başardılar. Yıllar geçtikçe Dorking Wanderers futbolun devleriyle aynı sahada çıkmaya başladı. Leicester, Torquay, Darlington gibi köklü kulüplerle aynı ligdeydiler.
Üstelik halen kulübü tek başına yöneten Mark White hem başkan hem teknik direktör hem de kulübün ruhuydu. Ancak iki bin yirmide pandemi tüm hayallerini çaldı. Açık ara lider gittikleri sezon tescil edilmedi. iki bin yirmi birde tekrar zirveye çıktılar ama bu kez lig tamamen iptal edildi. Bütün emekleri boşa gitmişti. Ama onlar pes etmedi. iki bin yirmi ikide playoff finaline çıktılar. Rakip favori Ebbsfleet United'tı. Maçın son dakikasında gol yiyerek umutlarını kaybettiler. Derken sahaya atılan bir meşale nedeniyle maça bir dakika daha eklendi ve işte o an Dorking mucizesi yaşandı. Kale önünde oluşan kargaşada Alfie Rutherford topu filelere gönderdi. Maç uzatmalara gitti ve Rutherford bir gol daha atarak Dorking Wanderers'ı İngiltere'nin beşinci ligine taşıdı. yirmi üç yılda on iki lig yükselmişlerdi. Bir mahalle takımı, yokluk içinde sahasını kendi elleriyle inşa eden oyuncular, yıllarca amatör liglerde mücadele eden futbolcular. Hepsi artık İngiltere'nin en üst liglerinden birinde mücadele ediyordu. İlk sezonlarında ligde kaldılar. Geçtiğimiz sezonsa tarihlerinde ilk defa küme düştüler. Günümüz itibariyle altıncı ligin lideri konumundalar. Artık hiç olmadığı kadar güçlüler. Bugün bile Dorking Wanderers mucizesi devam ediyor. Küçük bir kasabanın büyük rüyası futbolun en ilham verici hikayelerinden biri olarak tarihe geçti. Ve her şey birkaç arkadaşın eğlenmek için kurduğu takımla başladı. Takımın yirmi altı senedir başkanı ve teknik direktörü olan Mark White kulüp kültürünü şöyle özetliyor.
Ben on yedinci ligdeyken bu takımın sahasını kendi ellerimle kazdım.
So the you know, um,
Eğer oyuncularım sahada koşmayacaksa başları büyük belada.
upsetting the odds, hopefully.